O gün bir kanlı şafak gökten üflenen ateş. Birden dağın sırtında atlılar belirecek. Atlılar put şehrine gediklerden girecek. Bir şehir ki orada insan ayak üstü leş. Yalnız iman ve fikir ne sevgili ne kardeş. Bir akıl gelecek ki akıllar delirecek ve bir devrim evvela devrimi devirecek. Her şey birbirine denk. Her şey birbirine eş. Fertle toplum arası kalkacak artık güreş. Herkes tek tek sırtına toplumu bindirecek. Gökler iki şak olmuş haberi bildirecek. Müjdeler olsun size. Doğdu batmayan güneş işte müjde. Rabbimin lütfuyla batmayan güneşin doğuşuna inşallah az kaldı.